Merhaba S G S Pest Control Instagram sayfasının değerli takipçi arkadaşlarım. Ee, iki bin yirmi bir yeni yıl çekilişimizde üç kişiye hijyen paketi, e, hediyemiz var. Bunun çekilişini yapmak için şu anda buradayız. Çekilişi online çekiliş yap nokta com üzerinden yapıyoruz. Ee, görüldüğü gibi sizlere, e, daha güvenli, daha canlı olsun diye buradan yapıyoruz. Ee, sitenin istediği şekilde linkimizi girdik. Son gönderideki linkimizi girdik. Buradan. Ee, bu şekilde bizim sayfamızı aldı. Yorumlara tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Yorumlar yükleniyor. Tahmini yükleniyor. Toplam otuz beş yorum var. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Beklerken size, e, bu hijyen paketimizin içerisinde neler olduğunu izah edeyim. E, toplamda ortalama iki yüz liranın üzerinde bir hijyen paketi bu. İçinde bir litre antiseptik var. Bir adet. Bir adet yüzde seksen alkol oranıyla kolonyamız var. E, ayrıca bir adet Baby marka, e, bir kutu şeklinde eldivenimiz var ve, e, bir adet de elli adet içinde tek tek, e, kapalı şekilde hazırlanmış yüzde doksan dokuz bakteri ve virüse karşı koruma sağlayan maskelerimiz var. Bunların, e, çekiliş sonucu üç kişiye, üç şanslı arkadaşımıza vereceğiz. Yorumlar yükleniyor diyor. Evet, yorumlar yüklendi. Toplam otuz beş yorum. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi yeni çekiliş yap diyor. Şimdi ben de bu programı ilk kez kullanıyorum.
Çekiliş yap diyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum. Kazanan kişi sayısı üç kişi kazanacak. Yedek kişi, yedek haliyle üç kişi de yedek olsun. Katılım hakkı. Yalnızca bir katılım, birden fazla katılım. Birden fazla katılım çünkü e, herkes e, mümkün olduğunca etiket sayısını fazla yaptı. Bu nedir? Mention sayısı, hashtag sayısı, metin. Yorumda olması gereken yazılar. Hashtag sayısı. A ile etiketlenen kişi sayısı. En az üç kişiyi etiketleyenler olarak e, yapıyoruz. Çekilişi başlat diyoruz evet arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı bizden hijyen paketi kazanacak arkadaşların çekilişini başlatıyorum. Dım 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 dım. <laughs> üç, iki, bir. Hadi hayırlısı bakalım. Bakalım kimler şanslı. Bastım. Evet. Çekilişi yapıyor şu anda. yedi, beş, dört, üç. Birazdan listeyi verecek bize kazananlar. Evet. iki adet cinsel marketing mağazası, erotik shop mağazası işleten kardeşim. Ee, bir tane de ziraat mühendisi Cihan Gümüş kardeşim kazandı. Yedeklerimiz yine bir adet cinsel marketin, bir adet S S D nokta doksan sekiz, bir adet insert dağıtım kazandı. Ne diyor? Sonuçları paylaş. Facebook, Twitter, LinkedIn. Biz bunu alalım. Sonuçları kopyala. Instagram sayfamızda paylaşalım. Arkadaşlar, katılımı ve e, ne kadar çok etiket, bakın o kadar çok şans. Bu yüzden e, hep söylüyoruz, mümkün olduğunca çok kişi etiketleme yaparsanız daha çok e, faydası olur diye. Bir çekilişimiz daha burada sona erdi. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, haşeresiz kalın.